Wow, bu ne acele Carl.
Huh? Merhaba.
Aa, Kiraz Çiçeği Festivali ikramlarını teslim etmek için geç mi kaldın?
Aha.
Vay canına, ne hareket ama.
Hey.
Olamaz. Anlaşılan acil bir durum var. Gitsen iyi olur Carl. Sonra görüşürüz Kerry. Görünüşe bakılırsa festival başlamak üzere. Olamaz. Öğle güneşi kulede yangın çıkarmış. Hemen bu yangını söndürmeliyiz.
Aha. Ha ha. Huh. Hmm. Oh. Oh.
Eyvah, dikkat et Edna. Süper kamyon yardıma geldi.
Hashim. Aha.
Süper kamyon, hortumunu kullan.
Ya. Bada boo.
Wow, aferin çocuklar. Yangın neredeyse söndü. Olamaz. Ağaçlara doğru gidiyor.
Oh, yeah,
İyi düşündünüz. Ayrılın. İşte böyle. Aferin.
Ha.
Muhteşem, yangın söndü. Harika işte süper kamyon. Hay aksi, o da ne? Olamaz. Çabuk ol süper kamyon. Edna'ya yardım etmeliyiz. Bize hangi araç yardımcı olabilir?
Mane, Renato, Jumo.
Oo, güzel fikir. Acele et ve vincini kullan süper kamyon.
Huh? Balibu. Uh-huh. Mm. Huh? Huh? Uh-huh.
İyi misin Edna?
Mm-hmm. Papalu, papalu.
Mükemmel. Şükürler olsun.
Mm-hmm. Huh? Balibu.
Bak Carl, Kerry restoranda bıraktığın ikramları teslim etmiş. Teşekkürler Kerry. Festivali kurtardığın için teşekkürler Carl. Her şey çok güzel. Keyfini çıkarın millet. Sonra görüşürüz. Selam Jerry. Hız rekorunu mu kırmaya çalışıyorsun? Merhaba Edna. Görünüşe bakılırsa derin bir kazı yapıyorsun. Özel bir nedeni var mı? Anladım. Park henüz hazır değil mi? İşe geri dönsen iyi olacak o halde. Hay aksi, bir sorun var. Edna kazı yaptığı için tünelin tavanı ufalanıyor. Jerry, durman gerek. Edna, kazmayı bırak. Tünel çöküyor ve Jerry içeride. Olamaz. Carl, Jerry'nin başı dertte.
Oh! Mm-hmm.
Tünel tıkandı. İçeri girmek için neye dönüşeceksin süper kamyon?
Huh. Maha. Hmm. Huh. Ichumo.
Jerry, süper kamyon yardıma geldi. Bir şey mi duyuyorsun? Kayalar düşerken boruları da kırmış. Süper kamyon, hızlı hareket etmelisin.
Balinda.
Acele et süper kamyon. Hadi gidelim. Neler oluyor? Dikkatli ol.
Oh. Oh, oh, Maneme, Renato. Chumo.
Eyvah! Su senin olduğun tarafa geliyor. Özel aracın ST3000'i kullanmalısın.
Hmm.
Bir lazer mi?
Uh-huh.
Muhteşem.
Aferin süper kamyon. Suyu dondurmayı başardın.
Ho ho. Huh.
Pekala, buz pateninin tadını çıkarın çocuklar.
Ma.
Sonra görüşürüz.
Ho. Waya. Yoo-hoo.
Mhm. Mm.
Edna! Edna! Edna, kulaklıklarını çıkar. Her tarafın alevler içinde.
Ah. Mm.
Alevler çok hızlı yayılıyor. Yardıma ihtiyacım var.
Mhm. Oh.
Kappa.
Carl, parkta yangın var. Şehrin senin yeteneklerine ihtiyacı var.
Oh no.
Edna bir boruya çarpmış olmalı. Süper kamyon, bu yangından kurtulmak için neye dönüşeceksin?
Homo. Mhm. Maneme, Renato. Mhm.
İtfaiye aracı tabii ki.
Huh. Mhm. Uh-huh. Huh?
Michumo. Balinga.
İyi iş çıkardın ama daha yapılacak çok iş var.
Ha. Mm-hmm. Hmm.
Solunda bir şey var.
Oh. Hmm.
Sağa doğru şimdi.
Ya. Oh. Renato. Ha. Mm-hmm. Hmm. Ha. What?
Edna, süper kamyon yardıma geldi.
Aha.
Süper kamyon, yangın parkın her yerine yayıldı.
Mo. Ah. Huh? Maneme Renato. Michumo. Hmm. Ha ha. Better boo.
ST3000'i mi kullanacaksın?
Mm-hmm. Mm-hmm.
İnanılmaz. Bu sefer neler yapacak sabırsızlıkla bekliyorum.
Ha ha. Better boo.
Su tankı. Muhteşem.
Hmm.
Vay canına, gerçekten işe yarıyor.
Hmm. Ya.
Alevleri de söndürüyor.
Oh.
Olamaz. Carl, alevler buraya gelmeden önce onları durdurman gerekti.
Huh. Hey hey hey.
Of, bu çok yakındı.
Hey hey.
Vay canına. Etkileyici bir akrobasi bu Marley.
Ha.
Doğru, bugün bu kadar alev yeter.
Hmm. Mm-hmm. Maneme Renato.
Marley'nin üzerinden mi atlamasını istiyorsun?
Mm-hmm. Aha.
Pekala, iyi eğlenceler çocuklar.
Better boo. Hey hey.
Merhaba Carl, merhaba Kerry. Ürkütücü bir gün. Mutlu Cadılar Bayramı. Görünüşe bakılırsa Cadılar Bayramı partisi için hazırsınız. Eminim şu an o lezzetli cupcake'lerden yemek istiyorsunuzdur. Değil mi Carl?
Hey hey.
Aa, yüzünde biraz kırıntı kalmış.
Huh?
Öbür tarafta. Tamamdır. Birilerinin yardımına ihtiyacı var Carl. Bir an önce eve gitsen iyi olur. Bu Ben. Cadılar Bayramı için hazırlanmış. İnşaat alanında ne yapıyorlar? Aa, miniklere hayalet hikayeleri anlatıyormuş. O da neydi? Şimdi de asansör kendi kendine hareket ediyor. Asansörü kullanamıyorlar. Rampa da kapalı.
Hmm?
Yardım edebilir misin Carl?
Harika, hadi gidelim. İşte oradalar. Dayanın çocuklar, süper kamyon yardıma geldi. Hala sesler mi duyuyorsun Ben? Bu gök gürültüsü değil. Ben ve minikler o platformdan olabildiğince çabuk inmeli süper kamyon. Onları nasıl indirebileceğine dair bir fikrin var mı?
Hmm?
Neye dönüşeceksin? Bir süper araç taşıyıcı.
Hey.
Fantastik.
Aha.
Bir şey ya da birileri asansörle geliyor. Eyvah, asansör neredeyse bu kata ulaştı. Acele edin minikler, binin. Sorun yok minikler, siz süper taşıyıcı kamyonla gidin. Ben bu ürkütücü gizemi çözecek. Ben arkana bak. Eyvah, bu bir vampir. Süper taşıyıcı kamyon, bir şeyler yap. ST-3000 paraşütü. İyi düşündün. Çabuk ol Ben, atla.
Oh.
Bu bir vampir değilmiş. Jerry'nin Cadılar Bayramı kostümüymüş.
Hey, hey, hey.
Bugünkü yardımların için teşekkürler süper kamyon. Bu en korkunç Cadılar Bayramı'ydı. Cupcake ve meyve suyu alın minikler. Bugünlük bu kadar heyecan yeter, değil mi? Mutlu Cadılar Bayramı. Basketbol oynamak için mükemmel bir gün değil mi? Ah doğru. Bugün araba şehrinde spor günü.
Belle vue.
Oo, güzel atıştı Edna. Of, bu acımış olmalı. Olamaz. Jerry, sorun ne? Top kablolarını mı bozdu? Duramıyor musun? Eyvah. Doğru. Süper kamyon bize yardım edebilir. Gidip onu çağıralım. Selam çocuklar. Güzel hareketleriniz varmış. Carl'ı bir süreliğine ödünç alabilir miyim? Carl, Jerry parkta kontrolden çıktı. Duramıyor ve görünüşe göre bir yerlere çarpacak. Yardım edebilir misin? Ne düşünüyorsun süper kamyon? Doğru. Tüm araziler için uygun bir şey bulmalısın. Yol dışı kullanım için bir şey. Haklısın. Canavar kamyon. Bu işe yarar. Jerry, süper kamyon seni kurtarmaya geldi. Süper kamyon, onu kurtarmalısın. Jerry'yi nasıl durduracaksın? Önüne geçip fren mi yapacaksın? İyi fikir. Bu çok hızlı. Süper kamyon, peşinden gitsen iyi olur. Ne? Tekerleklerini döndüremiyor musun? Jerry, ileride köprü var. O tarafa gidemezsin.
Süper kamyon, bir şeyler yap. Jerry köprüye çarpacak.
Huh? Uh-huh.
Süper kamyon, ne yapıyorsun? Yanlış yöne gidiyorsun.
Namanya nawa.
Onu öbür tarafta yakalamak için hava yastığını mı kullanacaksın?
Diddy boo.
Bu işe yarayabilir.
Mm-hmm.
Evet Jerry, bir şeyin yok. Ama tekerleklerin hala dönüyor, doğru. Onu nasıl düzelteceğiz? Vay canına, görünüşe göre düzeldin. İyi olmana sevindim. Bunu kurtardığın için teşekkürler Carl ve düzelttiğin için sana da teşekkürler Walter. Bu bir kaza olsa da. Selam Jerry, tamamen düzeldin mi? İyi kurtarıştı süper kamyon. Pekala, acele etmeyin çocuklar. Spor gününün tadını çıkarın.
Baro.
Selam çocuklar. Maç sonu penaltısı mı oynuyorsunuz?
What?
Vay canına, güzel goldü. Hay aksi, görünüşe bakılırsa araba şehrinde ters giden bir şeyler var.
Uh-huh. Lager.
Gidip baksan iyi olur.
Ha ha. Hey. Huh. Uh-huh.
Anlaşılan Massimo'nun tekerlekleri çalınmış.
Tomato.
Hmm.
Ve Matilda da ararken ona yardım ediyor.
Huh? Huh? Uh-uh. Mm-mm.
Onları bulabileceklerini sanmıyorum. Doğru.
Manamaya.
Eminim ki sen kayıp tekerlekleri bulmalarına yardım edebilirsin.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Hmm.
Ha ha.
Ah.
Sorun yok Massimo.
Huh?
Süper kamyon tekerleklerini bulacak. Süper kamyon dönüşüm yapabilir misin?
Huh? Naha. Naga. Aha.
Deben de bera bara.
Doğru.
<laughs>
Uçan bir araç mükemmel olurdu.
Ayabada ba.
İşte bu. Bir helikopter.
Uh-huh. Ha. Huh? Ha. Ah, Yamanawa.
Doğru. Yukarıdan birçok şey görebilirsin Carl. Kayıp tekerleklerin nerede olduğunu görebiliyor musun?
Oh. <gasps>
Bir şey mi gördün? Acaba nereden geldi?
Oh. Ah, Yamanama.
Doğru. Görünüşe bakılırsa inşaat alanının olduğu yönden gelmiş.
Hmm. Mm-hmm.
Hadi gidip bakalım. Jerry, onlarla golf oynamak için tekerlekleri çalan sendin.
Huh. Ah, Yama.
Ve hepsini Walter'a taşıttırdın.
Huh?
Süper kamyon kaçıyor. Git de yakala onu. Hay aksi, Jerry tünelin içinde saklanıyor. Ve sen de oraya sığmazsın.
Huh. Hey.
Onu nasıl oradan çıkaracağız?
Anama.
ST3000 mi? Sabırsızlıkla bekliyorum. Telekinetik ışın. Vay canına. Telekinetik ışının gücüyle Jerry'yi çekiyorsun. Yakaladık.
İyi atıştı Massimo. Bak, tekerleklerin de geri döndü.
Kata katame.
Jerry, tekerlekleri çaldığın için ceza olarak onları taşımak da sana düşüyor.
Debe de bera bara.
Doğru, Matilda her suçlu er geç yakayı ele verir.
Hey.
Pekala, oyunun tadını çıkarın.